Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım günleriniz güzel geçiyordur. Bir videoyla daha beraberiz. Haydi geçelim şimdi videomuza. Dostlarım, bugün sizlere kendi girdiğim canlı bir işlemin, yani canlı derken sabahleyin girdiğim işlemin videosunu çekmek istedim. Nereden girdim, neye göre girdim, hangi indikatörlere bakarak girdim. Bunları aktarmak istiyorum size. Bir nevi tecrübe aktarımı gibi bir şey olacak ve nasıl yönettim. Şimdi Ethereum'da işlem açtım arkadaşlar. Ethereum'dayım. 15 dakikalık zaman grafiğindeyim. Göstergeler bölümüne bir kez tıkladım. Bir tane indikatörümü gösteriyorum zaten. Göstereceğim. Pivot yazayım. Pivot noktaları standardı. Çıktı burada. Geldim ayarlarına. Hemen tipini Fibonacci'ye çevirdim. Tamam dedim. Şimdi dostlarım, şuradan başlayayım. Ben işteyken telefondan takip edebiliyorum. Evde olmuyorum. Ve işlem ararken Ethereum'a girdim. Ethereum paritesinde yükselenlerde şurada şu bölümde, tamam mı? Ya şuralarda geziyordu. Şu şekilde zaten geziyor. Şu bölümde ben bunu takibe aldım. Tamam mı? Bana şurada da şu mumda sat sinyali geldi. Baktığım bir indikatörümden. Bu indikatörlerimi, bu taktiklerimi size vereceğim. İleride inşallah. Sadece şimdi bir tanesini gösteriyorum. Bu da Fibonacci destek ve dirençtir. Tamam mı? Bunu gösteriyorum. Şurada bir sat sinyali geldi bana. Dedi ki bu çok yükseldi, düşecek. Tamam mı? Tamam. Buraya kadar anladık. Daha sonra TradingView eskiden 3 tane indikatör açmamıza izin veriyordu. Şimdi 2 taneye düşürdü biliyorsunuz. Ne yapıyorum ben? Şimdi P, R1, R2, R3 şu çizgilere, tamam mı? Şuradan alıyorum. Mesela şöyle koyuyorum. Klonluyorum, buraya koyuyorum. Klonluyorum, buraya koyuyorum. Daha sonra bunu kapatıyorum. Bu çizgileri buraya çekmiş oluyorum. Ne oluyor? Benim 2 tane daha indikatörü açma şansım oluyor. Tamam mı? Çizgileri çektikten sonra en azından desteğim, direncim nerede onu görüyorum. Daha sonra bana burada sat geldi. Ben indikatörlerimi sırasıyla açıp kontrol ettim. Baktım evet bir sat sinyali oluşmaya başlamış. Hatta oluşmuş. Yani çok tepede şu bölüm.
Ve de şurada sat sinyali geldi. Bir iki mum daha bekledim. Yani yarım saat 45 dakika. Şunları da onayladı. Ben şuradan short işlem açtım. Tamam mı dostum? Şuradan bir short işlem açtım. Daha sonra ne oldu? Bak görüyorsunuz zaten yukarı çıktı. Ben burada eksiye geldim. Daha sonra tabi saatlikten de devamlı kontrol ediyorum. Desteğim nerede, direncim nerede? Ya şurada girdim ben buna. Buradan dedim çıktı şöyle düşer. Şuradan şu hareketi yapar diye düşündüm yani. Çıktı. Hop zaten yaptı. Görüyorsunuz. Bak. Şurada yaptı. Hani ben şuradan böyle yapar dedim. Bundan sonra yukarı vurur dedim. Çünkü buraya değdikten sonra gideceği yer neresi? Şurası. Hatta şuradan girip şuraya doğru işlem açabilirsiniz yani. Daha sonrasında çizimleri kaldırayım. 15 dakikalık periyota geleyim. Daha sonra dostlarım ben eksiye düştüm ve şurada işte tam şu mumda önemli olan burası zaten. Şunu anlatmak için açtım ben şu an videoyu çekiyorum. Şunu. Ben şunu nasıl yönettim? Normalde ben şuradan girdiğim zaman şuralarda bir yerlerde likit oluyordum, tamam mı? Likit olursun. Ben ne yaptım? Likit olmamak için bunun videosunu da çekmiştim. Ekleme yaptım. Nereden? Ve ne kadar? Şimdi bu önemli. Şunu bir küçülteyim. Bakın arkadaşlar. Şurada girdim zaten. Şuralardan. Bak birinci ekleme yerim burası. Şuradan bekleme yaptım. Daha sonra şöyle gel. Fibonacci'yi buna traditional'a çevirdim. Tamam mı? Traditional'a çevirdim. Tamam dedim. Bak ne yaptı? R5'e kadar çizdi bana. Şimdi dostum. Şurada girmiştim değil mi? Bak, şurada girdim. Şurada ekledim. Şurada ekledim. Şurada çizeyim bunları bak. Şurada ekledim 1. Şurada ekledim 2. Şurada ekledim 3. Şuraya emir koymuş olmam lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve en sonu 50-55 civarına koydum. Tamam mı? Şöyle çiziyorum. Şu an hatırlamıyorum kaça koyduğumu. Şuraya 50'ye koymuş olayım. Ve de benim likidasyon seviyem 63'tü. Şuraya da 61'e de eğer dedim yukarı kadar çıkarsa ki arkadaşlar onunla neden düşündüm şunu söyleyeyim. Şu mum cidden çok yükseldi. Bu 5 dakika içinde yukarı çıktı yani. Yükseliyor düşüyor. İki katı yükseliyor düşüyor. Ben Allah'tan pozisyonu takip ediyordum ve eklemelerimi sırasıyla ve çok hızlı bir şekilde yapmak durumunda kaldım. Yoksa likit olacaktım.
Neden yaptım eklemelerimi? Likit olmamak için yaptım. Pozisyonumu ekleme yaptıktan sonra yukarı taşıdım. Artı arkadaşlar kasa yönetimim iyi olduğu için. Bak en önemli etken bu zaten. Kasa yönetimim. Ben paramı böldüm. 5'e böldüm, 10'a böldüm. Yani 5'er dolarlık işlemler açtım, 10'ar dolarlık işlemler açtım. Bu zamana kadar yaptığım işlemler böyle yani. Kasamı böldüm. Kasanız 10 minimum yani 10'a bölerek iş yapamazsınız. 20 olması lazım. 25, 30, 35, 40 ne kadar bölersen o kadar iyi, o kadar likit olmazsın ve para kazanırsın. E hocam diyeceksin şimdi 40'a da bölünür arkadaşım, bölünür. 1000 dolarını böl 40'a. Böl yani. 200 doların varsa böl 20'ye. 10'ar dolarlık işleme gir. 5'er dolarlık gir hatta. Tamam. 5'er dolarlık girersin. Yüksek kaldıraçta gir. Çünkü mermin var, anlıyor musun? Mermin var. Şurada girdin. Burada da ver. Burada da ver. Burada da ver. Şuraya da burada girdin değil mi? Şuraya da kar stopunu at. 1 dolar kazan. 2 dolar kazan. Zaten 1 dolar 2 dolar kazanmadan sen 10 doları, 20 doları, 100 doları, 200 doları bulamayacaksın. Bulamazsın. Neyse. Şu benim stop seviyemde. Yani şuradan şuraya şu iki seviye arasında zaten 30 dolarlık bir param kalıyordu. Tamam mı? Gerçekten düşük param kalıyordu. Ona da dedim ki hani buraya kadar çıkarsa ki bakın şuraya kadar yükseldi yani ve bu 5 dakikada olan bir şey arkadaşlar. Hani patır patır yükseldi yani. Hani bir emir veriyorum, bir dakika geçiyor bunu alıyor. Bir dakika geçiyor bunu alıyor yani, öyle düşünün. Ben dedim şuraya kadar çıkarsa artık bir de marjını yükselttim bunun. Buraya marj geldi. Buraya da stopumu attım. Bir 30 dolarlık param kalıyordu. Buna dedim artık yapacak bir şey yok yani. 30 dolarlık tekrar yeniden başlamak zorunda kalacağım. Çünkü param bitti. Niye param bitti? Çünkü kasamı az. Yani o kadar çok değil kasam. Ama böldüm. Bu yüzden de likit olmadım. Onu söyleyeyim. Böldüm arkadaşlar. Daha sonra işlem yukarı çıktı. Buralardan alım yaptım ben. Otomatik yaptı. Aşağı indi. Benim bu alımlardan sonra beni 1600, 1599, 1600 seviyesine çekti. Onu şöyle yapayım. 1600 seviyesine benim girişimi çekti. Tamam mı? Ne oldu? Şuradan başladığım işlem giriş seviyem buraya geldi. Ve bakın zaten mum da patır patır düştü. Daha sonra burada önemli bir konu daha var. Onu da söyleyeceğim.
Daha sonra baktığım zaman ben şuna bakarak 15 dakikalığı kapattım. Bir saatliğe geçtim. Buradan dedim ki nereden dönebilir bu? Şimdi şuralarda oynuyordu ya. Bir saatlikte bakın. Benim direncim, desteğim nerede? P noktam burada değil mi? Kaç seviyesi? 1570 seviyesi. Şurada yazıyor zaten. 1569 seviyesi. Ne yapıyorum ben? Hiçbir zaman üstüne koymam arkadaşlar. Hep bir tık yukarı, iki tık yukarı. 71'de değil 72'ye ben buradan ne attım biliyor musun? Kar stopu attım. Yani hedef attım daha doğrusu. Kar stopu olmaz. Hedef. Hedef attım buraya. Zaten bak burada hedef attıktan 10 dakika 15 dakika sonra geldi bu beni patlattı. Yüksekte kaldıraça girmiştim. Onu da söyleyeyim. Daha doğrusu şöyle. O kadar yüksek kaldıraca girmedim. Orta bir kaldıraca girdim ama ekleme yapa yapa ben zaten burada kasamın %90'ını, bakın %90'ını kullandım. En son ki şurasıydı zaten. Bir de marj eklediğim için %10'luk seviye şuradaydı yani, tamam mı kasamın? %90'ını kullandım. %90'ını kullandığım için bana gayet güzel bir getirisi sağladı. Direkt düştüğü için. Şuradan şöyle düştü. Şuralarda oynadı. Ve ben bundan sonra bakmadım. Dedim ki zaten bu değecek. Değmezse de artık yapacak bir şey yok. Aynen bunu dedim. Burada ne önemli biliyor musunuz? Burada risk yönetimi önemli. Ben riskimi yönetemiyordum. Çünkü bakın arkadaşlar şu bak fitile bak, görüyor musun? Bu yönetilecek yani herkes yönetemez bunu. Ki ben de yönetemiyordum. Hani ne yapayım? Buradan eksiye geldim. Eksi kaç bini gördüm yani. <laughs> Onu söyleyeyim ben size. Eksi kaç bini gördüm burada. Şu fitilde. Ama daha sonra tabii şuradan artıya geçtikten sonra buradan paramı aldım. Burada önemli olan riskini yönetmek. Benden size bir tavsiye, ben böyle yapıyorum. Eğer riskinizi yönetemeyecekseniz mesela şuradan girdin, ekleme yaptın değil mi? 15 dakikaya alalım. Şuralar girdin, işte girdin şuradan. Eklemeyle gidiyorsun. Eksi de oynuyor değil mi? En son kontrollerini yaptıktan sonra eğer yönetemeyeceksen veyahut da zararın neresinden dönersek kârdır olmuyor. Çünkü şuralarda eksi kaç binleri gördüm. Tamam mı? Eksi kaç binleri gördüğüm için çıkamıyorsun da işlemden. Yani onun dönmesi lazım yani, öyle söyleyeyim. Daha çok yukarı giderse daha çok ekleme yapman lazım. Bunun da dönmesi lazım. Burada stop olursan bu senin 10 işlemine mal olur. Belki 20 işlemine mal olur. Ben de stop olmadım. Zaten uzun zamandır stop olmuyorum. Eklemeyle devam ediyorum. Bu velhasılı buradan bu böyle geldi. Benim TP'mi aldı. Yönetemeyecekseniz işleminizi arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Aynen şunu yaptım ben de, yönetemiyordum. Hani yönettim ama ekleme yaparak yönettim. Yönetemiyordum yani. Açık söyleyeyim.
Kar stopunu at. Düzeltiyorum. Zarar stopunu at. Tamam mı? Marjını yükselt. Zarar stopunu at. Bak nerelerden dönmüş. TP çizgilerimiz, stop çizgilerimiz neresi? TP'ni de at. Çık. Bakma ekrana. Bak, bakma ekrana. Zaten ya o patlayacak ya sana paranı kazandıracak. Güzel baktıysan paranı kazandırır. Güzel bakmadıysan patlar. Biraz da şans meselesi. Bu taktik güzel bir taktik. Tabii eklemeni yaparak, yani şurada girdim ben ama eklememi yaptım bak, yükselttim yani. Normalde şurada beni de patlatırdı ama beni patlatamadı. Buradan eklemeleri yaptım, artı marjı yükselttim. Ben stopumu buraya çektim. Likit seviyemi. Buraya da çıkmadı zaten. Şurada da TP'mi aldım. Neye göre aldım? Bir saatliği açtım. Zaten işlem şuradaydı. Bakın. Fibo seviyem burası. İşlem şurada. <coughs> Şuradan ben paramı aldım. Direkt patlattı zaten. Yani çizimleri kaldırayım. Fazla gözümüze kalabalık yapmasın. Arkadaşlar bu şekilde bir işlem aldım. Bugün bunu göstermek istedim. Nasıl aldım, nasıl yönettim, nereye çıktım, nasıl yaptım. Çünkü şu gerçekten insanın son isteyeceği şey yani, ki ben de bu aralar son isteyeceğim şeylerde yakalanıyorum. Neden patlamıyorum? Kasamı böldüğüm için, ekleme yaparak gittiğim için patlamıyorum. Ekleme yapmasaydım patlardım burada zaten. Baksana şuraya. Yani burada zaten şurada evet bir haberde gördüm. 72 milyon dolar patladı dediler ya şurada. Bak short'tan. Neye göre short? Zaten herkes short burada. Tek ben yakalanmadım. Ki ben de okyanusta balığım yani. Küçük balığım. Şurada bak. Şurada bu işlem short'a gidiyor. Şu işlem 72 milyon dolara patlattı. Yani bir haberde öyle gördüm. Herkes patladı yani. Yani demem o ki arkadaşlar, işlemi takip ederek ekleme yöntemine gitmenizi tavsiye ederim. Kasanızı bolca bölerek 20, 30, 40 parçaya. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha videolar gelecek, sıkıntı yok. Takipte kalmanızı ve desteklemenizi istiyorum. Beğenin, takipte kalın, arkadaşlarınıza önerin. Herhangi bir görüş ve önerileriniz varsa yorumlar kısmından belirtin. Eleştiriye her zaman açığım. Bugün girdiğim bir işlemi gösterdim. Dinlediğiniz için hepsine teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.